Şimdi duvara laf anlatma videosu çekeceğiz. Bakalım başarabilecek miyiz? Duvara laf anlatabilecek miyiz? Şimdi tabloyu çekiyorum. Çünkü duvar olduğunu anlayın diye. Sadece duvarı çekseydim böyle olacaktı ve duvar olduğunu anlamayacaktınız. A4 kağıda çektiğimi zannedebilirdiniz. Böyle duvar olduğu belli oluyor. Tabi tabloyu tavana astığımı düşünmüyorsanız, buranın bir tavan olduğundan şüphelenmiyorsanız ikna olmuşsunuzdur. Duvara laf anlatıyoruz şu an. Duvara bakıyoruz. Duvarla karşı karşıyayız. Titretiyoruz. Titretmezsek fotoğraf sanarsınız. Yoksa tripoda koymayı biz de biliyoruz. Tripoda koyup duvarı bu şekilde izlemeyi biz de biliyoruz. Ama o zaman kıpırdamayacağı için fotoğraf sanacaksınız. Yok ben duvarı öyle izlemem, öyle duvar mı izlenir falan filan. O yüzden bu kasıtlı titretmeler aksiyon olsun, hareket olsun diye. Yoksa elimizi titretmemeyi de biliriz. Bildiğiniz gibi duvara laf anlatmak sık sık başımıza gelen bir şey. Her gün defalarca yaşıyoruz. Tabii duvara benzemeyen, insana benzeyen duvarlardan bahsediyorum. Laf anlatırsın anlatırsın anlamaz. Duvar diyoruz işte bunlara. Sana anlatacağıma duvara anlatsaydım daha iyiydi diye bir atasözümüz var. Yoksa da olsun, gerekli bir atasözü. Buradan Cenk Erdem Atasözleri Atölyesi'ne selam gönderiyorum. Böyle bir atasözüne ihtiyacımız var. Böyle bir atasözü atölyeden çıkmasını temenni ediyoruz. Bekliyoruz. İhtiyacımız var. İşte görüyorsunuz şu an bir şeyler anlatıyorum ve duvar öylece bana bakıyor. Hiçbir tepki göstermiyor. Hiçbir şey yapmıyor. İşte duvara laf anlatmak dediğim şey tam olarak böyle bir şey. Laftan anlamıyor. Görüyorsunuz. Otur desem oturmaz, kalk desem kalkmaz. Su getir, kahve yap desem yapmaz, getirmez. Hiçbir alta yaramaz. Öyle yaptı hiç. Duvar. Düz duvar. Bakıyor öyle. Onu yap yapmaz, bunu yap yapmaz. Şu konuda yanlış düşünüyorsunuz duvar bey. Yok. O dinlemez. Böyle duvar. Konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz. Duvar yine duvar. Duvar geldi, duvar gidecek. Siz de <laughs> evinizde deneyebilirsiniz. Gerçekten çok basit. Duvarı karşınıza alıp konuşuyorsunuz. Bu sayede duvar insanlara karşı daha iyi diyaloglar geliştirmenizi sağlıyor. Duvara karşı tabii bir diyalog söz konusu değil. Monologdan bahsediyoruz ama pratik açısından duvara karşı konuşmak, laftan anlamayan insanlara laf anlatma konusunda bizi birkaç adım ileri götürecek. Sizin de duvarlarla yaşadığınız değişik anılarınız varsa, duvara laf anlatma konusunda paylaşmak istediğiniz tecrübeleriniz, bilgileriniz varsa Veya <laughs> daha fazla duvar videosu gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Instagram'dan çok fazla mesaj alıyorum. Instagram'dan yazmayın arkadaşlar. Yorumlara yazın. Yorumlara daha çok mesaj cevap atabiliyorum. Instagram'a pek bakmıyorum. <laughs> Öyle. Umarım siz de şu an duvar değilsinizdir. Duvar anlatıyormuş gibi anlatmıyorumdur size de. Bunu temenni ediyorum. Umarım laftan anlıyorsunuzdur. Haydi görüşürüz.